8. Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Sayfa 105 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 8. Sınıf İnkılap Tarihi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 105. Mustafa Kemal'in eğitimdir ki, bir milleti ya özgür, bağımsız, şanlı, yüksek bir topluluk halinde yaşatır ya da esaret ve sefalete terk eder, sözünü açıklayınız. Cevap: eğitim ve geliştirme, verimliliği koruyan ve çalışanların gelecekteki işlerine hazırlanmasına destek veren bir unsurdur. Eğitime yapılan yatırım, bireye, örgüte ve sosyal sorumluluk gereği topluma yapılan yatırımdır. Eğer eğitimli bir millet olursanız bağımsız, yüksek bir toplum olunur ama eğitimsiz toplum olunursa ise halk esir olur ya da yoksulluk içinde boğulur demek istemiştir. 1. Mustafa Kemal, cahillikle, ilkellikle savaş sözüyle ne anlatmak istemiştir? Açıklayınız. Cevap: en büyük savaş topla tüfekle düşmana karşı olan değil kalemle defterle cahilliğe karşı verilen savaştır. Çünkü o düşman yani cahillik yenilmezse hiçbir şey sizi aydınlık yarınlara ulaştıramaz. 2. Mustafa Kemal'in 1921'deki Maarif Kongresi'ni savaş nedeniyle ertelemek isteyenlere karşı çıkmasının sebebi nedir? Açıklayınız. Cevap: Mustafa Kemal'in böyle bir kongreyi toplamak istemesi onun eğitime, bağımsızlık savaşı kadar önem verdiğini göstermektedir. Aşağıda Maarif Kongresi ile ilgili soruların cevaplarını boşluklara yazınız. Maarif Kongresi niçin toplanmıştır? Cevap: Mustafa Kemal'in talimatı üzerine eğitimin sorunlarını konuşmak, eğitim planlaması yapmak için. Hangi tarihte toplanmıştır? Cevap: 15 Temmuz 1921'de. Nerede toplanmıştır? Cevap: Ankara'da Erkek Öğretmen Okulu'nda toplandı. Dönemin Maarif Vekili kimdir? Cevap: dönemin Maarif Vekili, Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Bey'dir. Hangi savaş sırasında toplanmıştır? Cevap: Kütahya-Eskişehir Savaşları sırasında toplanmıştır. 8. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları İnkılap Tarihi Ders Kitabı Sayfa 105 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.